Nevşin Mengü aslında Fatih Sultan Mehmet A K Parti'nin idealize edebileceği bir figür değil. Adam kaç dil konuşan bir adam. Türkiye'de seküler geleneğe oturtulacak bir adam demiş.
Hmm.
Evet.
Bilal Bey, Sayın Bilal Erdoğan, yanlış bilmiyorsam beş veya altı dil biliyor. Türkçe, İngilizce, İtalyanca, Arapça, Rusça, ya Çince ya Japonca. Tamam. Bilal Bey aynı zamanda çok iyi Kur'an okuyor. Yüksek lisans mezunu, Dünya Bankası'nda kariyeri var. Nevşin Mengü, hani Kopenhag kriterleri derler ya, Nevşin Mengü kriterlerine göre seküler değil. Fatih Sultan Mehmet yarı hafız sayılır. Tamam. Akşemseddin'in tezgahından geçmiş. Neredeyse tefsir alemi düzeyinde. Tabii bilmiyoruz ama muhtemelen vakit namazı kazası olmayan bir adam. Bugün yaşasa Selçuk Bey gibi çağ açıp çağ kapatacak silah sistemleri geliştirdiği gün Nevşin Mengü ve onun gibiler tarafından işte bu da damat bilmem ne devletin parasıyla bu işleri yapıyor deyip yaftalanacak. Belki de pes edecekti, bilmiyorum yani. Fatih Sultan Mehmet bugün yaşasa Selçuk Bey'in başına ne geliyorsa onun da başına o gelecekti.
Evet.
Lise mezunu ikinci sınıf bir müteahhitin kazandığı Büyükşehir Belediyesi'nden Fatih Sultan Mehmet'e bunun kurduğu bir tane vakıf var. Bu vakıfta kodlama öğretiyorlar öğrencilere. Bu vakfa da Büyükşehir Belediyesi'nden para aktarmışlar diyerek iftira atılacak. Fatih Sultan Mehmet bugün Şahi toplarını yapsa ya o toplar zaten üç harfli süpermarketlerde satılıyor denilip hedef gösterilecekti. Gösterilmeyecek miydi? Yaşamadık mı biz bunları?
Evet.
Fatih Sultan Mehmet'e senin baban padişah olmasa sen bunların hiçbirisini yapamazdın diyeceklerdi. Sekülerlik hiç sanmıyorum. Selçuk Bey bugün dünyanın neresine giderse gitsin servetini daha da katlayacak, daha da ünlenecek. Belki de halk kahramanı olacak bir adam. Ukrayna'da devlet nişanı verildi. Azerbaycan'ın en üstün nişanlarını aldı. Afrika'dan Asya'ya, Avrupa'ya kadar liderler kapısında kuyruk. Geçen hafta Kıbrıs'ta dört yaşındaki kız çocuğunu böyle kucağında tutarak poz veriyordu. Derdi ne? Nevşin Mengü ve onun gibilerin kaç tanesi Teknofest hakkında tek kelime iyi bir cümle sarf etti?
Hiç konuşmadılar.
Çünkü Selçuk Bey seküler değil onlara göre.